Sadece bir yeri işaret ederim, gerginliği orada arayın. Belediye çalışanlarıyla belediye yöneticileri arasında gerginlik var mı yok mu? Onu basının görevi bu. Bunu iyi araştırın. Bana gelen 50'nin üzerinde telefon ve görüşmek isteyen var, baskı altında olan. Korkuyoruz, evimizde hangimiz hangi saatte alınıp tartaklanacağız diye bize bilgiler geliyor. <clears throat> Ben de o yüzden belediye çalışanlarla görüşmüyorum. Yani gerçekten tarihinde Çankırı'da çalışanların en büyük baskı dönemini yaşıyoruz. Çok büyük baskı var. Ya işte aramızda gazeteci var Sedat Bey. Mahkemeye verdi herhalde. İşte ben de bir değişik, yani bir videoya takılıyorsunuz. Ben de değişik video var. Tuz Festivali sırasında hanımıyla beraber küfürlere maruz kalmış ve şey diyor ki bir tane sorduğumuz sorulara hiçbir memurdan cevap alamıyorduk. Hiç konuşamıyorlardı. İnanın eğer sanki esir kampına düşmüş bütün memurlar. Her odaya giriyoruz, merhaba, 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 biz konuşuyoruz. Ve en sonunda en önemli birime geldiği zaman dedik ki işte ise memurun gözünün içine kimse bakmasın, adam rahat konuşabilsin diye. Ya biz
Sayın Vekilim, öncelikle gerçekten dünkü programda güzeldi. Sayın Cumhurbaşkanımızın Çankırı'ya gelmesi de Çankırı'mızı onurlandırdı. Bunun için teşekkür ediyoruz. Sayın Belediye Başkanımız İsmail Hakkı Esen geçenlerde yapmış olduğu bir canlı yayın programında belediyenin borcuyla alakalı net bir açıklama yapmadı. Fakat şöyle bir şey dedi. Biz yaptığımız her projede Sayın Hüseyin Filiz'in desteğini aldık. Kendisi de bize desteğini zaten açıklamıştı. Hatta bana senin heykelin Çankırı'da dikilir demişti dedi. Bununla alakalı sosyal medya hesaplarında sizin bir gazetede yapmış olduğunuz açıklama yayınlandı. Ondan sonra işte Sayın İsmail Hakkı Esen'i desteklemeliyiz. Beni engellediler, şimdi onu engelliyorlar diye bu hususta ne dersiniz?
Evet. Şimdi şöyle, geçmişte yaptığımız açıklamalarda yani biz açıklamalarımızın arkasındayız. Ama açıklamaları sündürür başka tarafa götürülürse yani canı sağ olsun, kim nereye götürmek istiyorsa götürsün. Bir defa ispat etsinler, senin heykelini dikerler diye bir kelime var mı yok mu? İspat etsinler. Benim söylediğim şey şu. Ben dedim ki Belediye başkanının projelerini destekliyoruz. Ama partisini desteklemiyoruz. Yarın hakem düdüğü çaldığı zaman herkes kendi kalesine gidecek. O projeleri desteklemek, yani CHP'den bir belediye başkanı dahi seçilse gene destekleriz. Niye? Çankırı bir proje kazansın, kaybetmesin. Yani Çankırı yıllarını niye kaybetsin? Şimdi o projeleri sadece ben desteklemedim. Bizim genel merkezimizin istediği bir şeydi. Cumhur İttifakı varken, seçim de bitmiş iken, belediye başkanı Cumhur İttifakı içerisinde hangi taraftan seçilirse seçilsin, bütünlük içerisinde şehrin kazanımı için çalışılıyordu. Nitekim Binali Yıldırım geldi, belediye başkanı koltuğuna oturdu. Çalışmalarını destekliyoruz dedi. Çevre Şehircilik Bakanı Özhaseki geldi, belediye başkanının koltuğuna oturdu. Çalışmalarını destekliyoruz dedi. Şimdi seçim satımı halinde değilsin, 5 sene gidecek. 5 sene kayıp bir yıl olmasın. Cumhur İttifakı'na da zarar verilmesin, belediye başkanı da engellenmesin diye genel merkezimiz de böyle istiyordu ve genel merkezimiz, genel başkan yardımcılarımız da bu konuda beni de aradılar. Belediye başkanına yardımcı olunmasını istediler. Ama arkadaşlar partilerimiz ayrı. Yani ne oluyor? Herkesin kendi bir partisi var. Yani seçime girildiği anda herkes partisinde yer alıyorsa biz de onu yaptık yani.
TOKİ'ye birlikte gittik dedi.
Doğru gittik.
Şöyle bir soru ortaya çıkıyor orada da. Yani o süreçteki işte grup başkan vekili AK Parti'nin milletvekili. O süreçte Salim Çivitçioğlu var. Sonraki süreçte Pelin Yılık var. Neden belediye başkanı mevcut milletvekilleriyle değil de Hüseyin Filiz de bakanlıklara gitti diye sorsak bu hususta ne dersiniz?
Ya bu şey bir diyalog meselesi. Yani TOKİ'nin Çankırı merkezinde değil de TOKİ'nin Peridüzü'ndeki Uydukent projesi beni ilgilendiriyordu. Bizim projemizdi. O projenin hayata geçirilmesiyle ilgili fabrikalarda bana baskı kuruyorlardı. Yani lastik fabrikası, çorap fabrikası baskı kuruyorlardı. Diyorlardı ki ya sen söz verdin, bu TOKİ'yi gerçekleştirelim diyorlardı. Ve taahhütleri de şuydu. Eğer TOKİ konut yaparsa 500'er tane konut alabileceklerini söylüyorlardı fabrikalar. Biz de işte o fabrikaların sahipleriyle belediye başkanını da çağırdım. Hatta o Aşağı Peridüzü köyünde Hulusi Ay diye bir abimiz var. Teftiş Kurulu Başkanıydı o sıralarda. Onu da çağırdım. TOKİ başkanına rica ettim. Ama belediye başkanı şundan da haberi yok. TOKİ bizim adaylığımız ilan edildikten sonra orada 475 konutun ihalesini yaptı. Yani biz yanlış bir şey yapmadık ki, doğrusunu yaptık.